Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Ee, bugün One Piece mangasının bin birinci sayısı yayınlandı. Açıkçası çok heyecanlıyım. Spoiler hiç yemedim. Ee, en son bininci sayıda yanlış hatırlamıyorsam e, Old Era ile New Era'nın karşı karşıya olduğu bir sahneyle bitmişti. Ee, şimdi göreceğiz bakalım nasıl bir bölüm olmuş yeni yılın ilk bölümü. Başlayalım yavaştan. Bölümün adı Onigashima'daki canavarların belirleyici savaşı. Jinbei bir deniz anasının üzerinde keyif yapsın diye istek bir kapak yapılmış. Ee, İmparatorun sesi çatıda yankılanıyor. Seni götü boklu velet. Dayak yediğin halde halen bunu korsan kral olacağını mı söylüyorsun? Burada halen bunu bana mı demek istemiş bilmiyorum da. Çeviri hatası olabilir belki. O saldırı bana zarar mı verdi diyor Kaido içinden. Az önce Vanolu o yaşlı adamdan öğrendiği haki mi kullandı? Az önceki nasıl bir hakiydi? Bir yumruğun Kaido'ya zarar verebilmiş olmasına inanamıyorum. Fa fa fa. Nihayetinde bu savaştan galip çıktı. Bu sefer yaptığı şeye sessiz kalmayacağım. Siktir. Senin gibi bir velet korsan kral olmanın anlamını bile bilmez. E, Kurido onu ezdikten sonra ne oldu? Bu görüntüdeki Kaido mu yoksa Oden'in görüntüsü mü? Kaido, pardon. Kaido'nun görüntüsü. E, bugüne kadar bana karşı dö- dövüşebilecek çok az kişi oldu. Yoksa kendini de onlar kadar büyük olduğunu mu ima ediyorsun? E, Oden, Beyaz Sakal, e, Roger, Shanks. Sanırım soldaki de Xebec olduğunu düşünüyorum. E, çok güzel bir görüntü. Hasır şapka, sırıtır. Sekizli gök gürültüsü saldırısı yapıyor Kaido ve sanırım Luffy'ye vuruyor. Ee, başka bir konuşma yok. Lanet olsun, geleceği görmeme rağmen hızına karşı koyamadım. Burada geleceği görebilmeme rağmen dedi ama tam olarak hakim değil diye düşünüyorum. Yani Katakuri'ye göre daha hala çok acemi. Ee, Kaido, güzel, bu sefer bana karşı daha çok dayanacaksın gibi görünüyor. Big Mom bir anda beliriveriyor. Kutsal ve <laughs> Luffy'nin sağ kolu Zoro kılıçlarını çekip ateş tilkisi stili, ateş alev kesen ve Prometheus'u ortadan ikiye yarıyor. Luffy de seviniyor, şaşırıyor. Bu Kinemon'un saldırısı ve Zoro gülüyor. Bundan sonra Zoro'nun saldırısı diyeceksin. <laughs> Big Mom da bir şaşkın bir ifadeye takılmış. Prometheus diyor. Ee, Luffy bir saniyeliğine bile olsa ihtiyatını elden bırakma. İki imparatora karşı olduğumuzu sakın unutma. Ne diyor? Ee, tabii Law yine sahneye çıkıp değişim diyor. Kayboluyor Luffy. Oha Tragal, hey hasır şapka, Kinemon ve diğerlerini aşağı göndermeyi ben akıl etmiştim zaten ha. Ama ben harekete geçmeden önce bunu yapmamı istedin. Onları aşağı gönder Tragal. Bu arada şuraya gelmek istiyorum. Geri geldim. Nedense hep Zoro Luffy'yi hatırlatıyor, yani Grand Line'da olduğunu, ciddi olması gerektiğini hep Zoro söylüyor. Tabii yardımcı kaptan olarak böyle bir görevi üstlenmesi normal. Luffy hala çocuk gibi davranıyor. Gerçi Roger'ın da biraz öyle olduğunu gördük. Son bölümlerde işte Oden flashbacklerinde. Ne bileyim yani hem çok genç bir korsan, karşısındaki iki Yonko da yılların vermiş olduğu bir tecrübeye sahipler. Zaten meyveleri olsun, kişisel güçleri olsun, hakileri olsun aşırı güçlü karakterler. Luffy de perfa- pervasızca davranmaya hala devam ediyor. Bu beni açıkçası rahatsız ediyor. Uzun yıllardır böyle hissediyorum. Bence Wano arkından sonra bir flashback gelmeli diye düşünüyorum. Hem güncel olarak Luffy daha bir heybetli olarak çizilebilir diye düşünüyorum. Çünkü tayfanın diğer diğerlerine bakınca hepsi biraz daha iyi durumdalar ama Luffy hala çocuk gibi geliyor bana. Gerçi bu Wano arkında biraz kas eklediler ama ben yine de yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Ee, devam edelim. Orada sanki senin emrine itaat etmişim gibi oldu. Bunun ne önemi var ki? Ee, ki önemi var. Sonuçta Law da bir tayfanın kaptanı. Ne kadar tayfası güçsüz olsa da diğer, yani kendi korsan grubuna göre. Gerçi onun da tayfasını tam olarak görmedik. Üç karakter gördük o kadar. Ee, Kid, Trafalgar düşündüğüm gibi en sonunda dönüşümünü tamamlayıp tamamen hasır şapkanın uşağı olmuşsun diyor. <laughs> Laf sokmuş burada. Yok öyle bir şey. Siz eziklerin neler yaptığını hiç mi hiç umursamıyorum. Law cidden zeki bir karakter. Bu Kid'le Luffy tam bir gerizekalı. Ee, tabii ilerleyen bölümlerde nasıl gelişecekler hep beraber göreceğiz. Prometheus, yak şunların hepsini. Emredersin ana. Kutsal ateş topları. Tamam o zaman ilk saldırıyı alan aramızdaki en ezik kişi olsun. Ya yapma işte şunu ya. Yani iki tane Yonko var karşında sana saldırıyor ve üçünüz aranızda bunu mu konuşuyorsunuz abi? Çok bilmiyorum, sinir oldum. Yani tam çocuk ya bu Luffy. on dokuz yaşında olması lazım ama sanki on beş on üç yaşında bir çocukmuş gibi. Yani Luffy'nin em, düş- düşünce olarak da biraz olgunlaşması gerektiğini düşünüyorum. Belki bu Wano arkı sürecinde em, tayfasından biri ya da e, sevdiği birini kaybederse e, belki bu ciddiyeti kazanabilir diye düşünüyorum ama ya da o da bu karakteri böyle bırakacak tam salak olarak bize. Zaten öyle biliyoruz Luffy karakterini ama ben biraz olgunlaşmasını istiyorum açıkçası. Sonuçta tehlikeli bir denizdesin. Belki Yonko var ve e, salakça bir challenge düzenliyorsun aranızda. Düzenlemeye çalışıyorsun. E, Kit de zaten böyle bir zamanda amaçsız bir oyun öneriyorsunuz. Tam da bu yüzden asla büyük isimler olamayacaksınız. Kabul etmediğinize göre ikiniz de eziksiniz. Burada eziksini belirtmesi şey bölümünü hatırlattı. O da Oden'in flashback'inde Wano'ya gittiklerinde Roger'la Roger da Oden'e diyordu tam bir eziksin diye. <laughs> Oden de şey diyordu, kitabeleri okutmak istediğin zaman göreceğim seni diye. Bana o sahneyi hatırlattı.
<laughs> Burada yine troll face'lerini görüyoruz. Yani abi üç tane kaptan karşında da iki tane Yonko yani. Bu ne kadar ciddiyetsiz bir davranış. Zoro tabii ki sinirleniyor. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Abi harbiden Zoro adamdır ya. Yemişim Luffy'sini. Eee, sen geride dur Linlin. Bu veletlerin ne kadar güçlü olduklarını görmek istiyorum. Yine mi yemeğinle <laughs> oynayacaksın? Yoluma çıkma sakın katil Kamazov. Ve burada Killer'da evet. Killer karakterini görüyoruz. Seni gülüşünden tanıdım. Bu şekilde gülen çok fazla insan yoktur. Fa fa fa. Eğer o zaman cezalandırıcılarımı kabul ve kullansaydım şimdi bir cesettin Zorojuro. Ne olursa olsun sonuç değişmedi diyor Zoro. <laughs> Üç kılıç stili, sonsuz şeytan kesişi, kafa kesen pençe. Bu da Killer'ın saldırısı galiba, evet. Hmm, ve Kaido tabii ki de gülüyor. Vororo. Tam da beklediğim gibi. Cehennem tanrısının gücünü daha fazla kullanmalıyım diyor Zoro. Adi herif. Bu dövüşe hemen bir son vereceğim. Öhö. Luffy, Luffy mi diyor bunu? Yok. Hayır, Kaido veriyor. Punk Rotten. E, Kid, Kid'in e, saldırısının ismi. Dördüncü vites. O da, o da diyor Law'da. Gelin bakalım. Pis bir gülüş ifadesiyle. Burada golem tarzı bir şeye dönüşüyor sanırım Kid. Yani Luffy'yi bildiğimiz gibi. Bu velet Vororo. Bu veletler resmen küçük birer canavar çıktılar. Derinin ne kadar kalın olduğunu çok iyi biliyorum. Ancak ölümüne ezilmeye dayanabilir misin merak ediyorum. Lastik. Seni işten yok edeceğim. Cerrahi operasyonum sana hızlı bir ölüm yaşatacak. Abi en kolay zaten bu üçlü arasında e, Law öldürür e, Kaido'yu. Hem meyvesinin gücünden dolayı olsun hem de zekasından dolayı. E, Luffy ve Kid kaba kuvvete dayalı karakterler. Yani ben öyle düşünüyorum. Burada e, Kaido'nun surat ifadesine bakınca beyaz sakalla benzettim biraz.
Ee, Kong tabancası Punk Vice diyor Kid'de. Ee, Law da parmağını aşağıya gösteriyor. Bir anda yok oluyor sanırım. Ya da üzerine bir şey mi düşüyor? Tam net değil. Mamma mamma. <laughs> Big Mom'un güldüğünü görüyoruz. Ve Kaido'nun Vororo deyip göğe yükseldiğini görüyoruz. Vororo, sizi öldürmek çok büyük bir utanç olacak. Ama yapacak bir şey yok. Öldüğünüz zaman sahip olduğunuz her şeyi alacağız. Arkadaşlarınızı, hazinenizi, hepsi bizim olacak. Kitabeleriniz de var değil mi? Onları elime geçirmek için sabırsızlanıyorum. He, çok güzel bir sahne yine. Bu savaşta zaferi elde eden taraf korsan kral olma yolunda büyük bir <laughs> adım atmış olacak. Mükemmel ya. Ee, yeni yılın ilk bölümüne göre güzel bir bölümdü. on üzerinden e, sekiz buçuk verebilirim diye düşünüyorum. Ee, bir önceki bölümde çeviri hatası varmış sanırım. Sonradan değiştirip değiştirmişlerdi. Ben de tekrar okudum. Okurken e, şey aklıma geldi. Bu Oden'in günlüğünü acaba kim e, kurtardı ateş alevlerden filan? Ben e, Oden'in karısı olduğunu düşündüğümü söylemiştim ama bu olmayabilir. Peki başka kim olabilir diye sorduğumda da kendime aslında bir cevap da bulamadım açıkçası. Merak ediyorum, acaba cidden o günlüğü kim korudu ve içeriğini biliyor mu? Tabi ilerleyen zamanlarda bunu öğreneceğiz. Ee, dediğim gibi yeni yıl için yeni yılın ilk bölümü güzel bir bölümdü. Ee, yani şey gibi yine bir başlangıç bölümü gibi olmuştu. Abi bir de şundan şikayetçiyim. on bölümdür tayfa dağılıyor. on bölüm yine buluşuyorlar. Yine bir şey oluyor, yine dağılıyorlar, yine birleşiyorlar. Ee, durmadan şu karşılaşma sahnelerini görmekten sıkıldım. Bir şey olacaksa olsun yani, uzatmanın bir anlamı var mı? Bundan emin değilim. Ben olmadığını düşünüyorum gerçi, onu söyleyeyim.
Ee, incelenecek bir bölüm olduğunu düşünmüyorum ama videoyu bitirdikten sonra belki yine bir kez daha okurum. Bu şey sahnesi güzeldi. Hani beni sayılı kişi e, işte yenebilir deyip e, Roger'ı, beyaz sakalı falan gösterdiği sahneye belki bir daha bakıp üzerine konuşabilirim. E, bu videoluk bu kadar. Umarım beğenmişsindir diyeceğim de yani bir manga okuyan insanın videosunda beğenilir mi bilmiyorum. Ben yine de teşekkür ediyorum. Umarım bana ayırdığın zamanın hakkını vermişimdir. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.